Bir açıklama yapmıştınız. yüz otuz bin sayısını daha sonrasında da düzeltmiştiniz ancak işte bu
Bakın, düzelttiğimizi kendiniz ifade ediyorsunuz. Israrla, ısrarla yani ama o sizin aklınızdaki soru, kusura bakmayın. Siz anlamak istediğiniz taraftan bakmaya gayret gösteriyorsunuz. Yani biz aynı programda elli üç bin canımızı yitirdiğimizi, bir asırda toplamda yüz otuz bin canımızı yitirdiğimizi ifade etmemize rağmen siz konuyu çarptırmak adına, işte aynı anlayış konuyu farklı gündemlere taşımak adına e, maalesef pişirip pişirip böyle önümüze koymaya çalışıyorsunuz. O vefat eden canlarımız üzerinden siyaset yapılmaya devam ediyor. Efendim daha fazla e, vefat edildi. Daha fazla vefat edilmesi sizi mutlu mu ediyor? Ya ben bunu soruyorum size. Yani bu nasıl bir anlayıştır değerli arkadaşlar?
Haber yedi nokta com yenilendi. iOS ve Android uygulamaları yeni yüzüyle storelarda. İndirin, ilk sizin haberiniz olsun. Haber yedi nokta com. Bu noktada haber var.